Flo, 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 stil ayakta başlar. Toplanmış aile, giyilmiş bayramlıklar. Bayram fırsatları Flo'da başlar. Kırmızı etiketli ürünlerde indirimleri kaçırma. Herkese iyi bayramlar.
Çok çalışıyoruz. E çalışacağız tabii, iş bu. Herkes gibi gece gündüz demeden, durdurak bilmeden değil. Bazen de durarak çalışıyoruz. Türkiye'nin gururu olanların, kadın voleybolcuların yanında duruyoruz. Bazen keşke burada hiç durmasak diyoruz. Biz değil, şiddet dursun istiyoruz. Bir aile gibi büyüyüp binlerce ailenin yanında duruyoruz. Çünkü teknoloji ve insan yan yana gelince neler mümkün çok iyi biliyoruz.
Proplan. Uzman veteriner hekimler tarafından formüle edilmiş, bağışıklık sistemini ve sağlıklı yaşamı desteklemek için geliştirilen yüksek kaliteli beslenme. Proplan, veteriner klinikleri, pet shop ve online platformlarda.
Kaleden çıktı. Abi burada kale. Vur abi. Kale boş. Kale boş.
Boş. Yok. Shell'in Boş Yok kampanyasında otuz bir Temmuz'a kadar tek seferde bin iki yüz elli T L ve üzeri yakıt alarak kampanyaya katılan tüm Shell Club Smart üyelerine her alışverişinde bin T L'ye varan yakıt puanı hediye. Boş yok.
Harika anları keşfet. Jacobs.
Bugün bayram. Bayram sabahına en özel kombinlerle uyan. En güzel bayramlıklar Civil mağazaları ve civilim nokta com'da.
Bu sezonda yeni civil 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 civil.
Acını dindir, ses o senindir. Bu pürüzsüz bir şov yani. Ses o senindir.
Sushi'da rol çeşitleriyle uzak doğudan gelen yeni lezzet akımını yakala.
Bayramda fıstıklı baklava dururken zeytinli baklava olmaz. on Dijital Bankacılık'ta aylık sabit yüzde iki virgül doksan dokuz faizli bayram kredisi varken de başka yere gitmek olmaz. on Mobili indir, hemen başvur.
Bankacılık ondan rahat.
Petrol Ofisi.
Petrol Ofisi.
Petrol.
Kimi ister Vilmex yakıtlarıyla uçup gitmek, kimi tertemiz bir tuvalete girmek, kimi ister bir kahve molası vermek ya da birbirinden taze lezzetler denemek. Oho!
Siz ne isterseniz o Petrol Ofisi, Petrol Ofisi. Haydi gel, haydi gel.
Buz gibi eşsiz kahve deneyimiyle Nescafe Express modunu aç. Kim tutar seni?
Kim tutar seni gel. Express içelim.